Merhaba. Evet, Yonga da mışıl mışıl uyuyor burada. Çünkü bütün geceyi dışarıda geçirdi. Gece gece yarısı işten döndüğümde seslendiğim halde gelmedi. Ben de mecburen pencereyi kapattım ve kaloriferi yaktım. Ama gelir umuduyla sabah erken e, kaloriferi kapatıp pencereyi açtık. Hakikaten geldi. Çok geçmeden geldi. Ve benden yiyecek istedi. Onu biraz cezalandırmak amacıyla nazlanarak verdim yiyeceği. Verdiğim şeyin de yarısını bile yemedi. Bu, bu gerçekten benim canımı sıkan bir durum. Onun biraz daha iştahlı olmasını bekliyorum. Çünkü dün gece de yemedi. Gece yemedi. Sabah yediği biraz daha fazla olması gerekirdi diye umut ediyorum ama öyle olmadı. Öyle olmadı. Evet. Bu ufaklıklar keyifleri yerinde. Benden mama istiyorlar. Kuru mamayı yemekte nazlanıyorlar ama görüldüğü gibi sabaha kadar hepsini halletmişler. Bu arada Komançe kendine yer buldu. Komançe'ye hiç dokunmuyorum. Onun iyice alışması lazım. Ve bizimkiler burada. Pencere halen açık. Rüzgar kessin diye perdeyi kapattım. En azından içeride birli bir şey olur. Tosun Paşa, sen nereye gidiyorsun? Heh, Cesur. Koko. Koko değilmiş. <laughs> Başka bir kediymiş. Cesur dışı karşıda duvarın üzerinde keyif çatıyor. Evet. Muhtemelen bizimkilerin babası. Bu kadar yakışıklı olduğuna göre. <laughs> Çok da benziyor bizimkiler. Evet.
Hangi kedi evde hangisi değil bunu saymayacağım. Çünkü sürekli içeri girip çıkıyorlar. Demin alışverişe gittim. Alışverişe giderken <laughs> kalktın mı kızım? Bizim keleş dışarıdaydı. Ha, şu. <laughs> Benimle birlikte eve geri döndü. Oo, çok dağıtıyorlar şeyleri. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Öğlen yemeğim hazır sayılır. Akşamı iş için, iş yeri için kumanya hazırlamam gerekiyor. Onu da hallettikten sonra hazırlıklarım bitmiş sayacağım. Ama inanılmaz, inanılmaz yorgunum. Gece rahat uyumadım. Yongrada'yı bekleyeceğiz diye. Kızım, sana mama vereyim mi? Bu fazla yemedi. Yongrada'ya biraz mama takviyesinde bulunalım. Diğerlerinin şeylerini de takviye ederiz. Oh, nerede bu? Ay, <clears throat> makaronumu alayım. Sigaramı da sarmam gerekiyor. Evet. Diğerlerinin yiyeceklerini de takviye ederiz. Kuru mamalarını o şekilde hallederiz. Sen acıktın değil mi? Sen acıktın değil mi kızım? Sabah bir şey yemedim doğru düzgün. Sana bir şeyler hazırlayayım. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Ben şu Yongrada'mı bir doyurayım. Keleş de bir şey almamıştı sabah. Pamuk Prenses buralarda. Gelirse ona da yiyecek vereceğiz, vereceğiz artık. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.